Otoban biliyorsunuz Hitler'in icadı. Amerikanlar da bilmiyordu. Onlar da Almanya'da gördüler ve Amerika'ya otobanlar yaptılar. Otobanda hız tahdidi var. 140, 180 kilometre azami gidebilirsiniz. Onu kontrol eden trafik memurları 200 kilometre hız yapabilen motosikletle kontrol ediyorlar. 180'i geçti mi yakalıyor. Kendisi 200 gidiyor ya, 185 yakalıyor. 190 yakalıyor. Yeni bir otomobil çıkmış, gayet şık, güzel, kibar bir genç kız kullanıyor ve 180'den gidiyor. Ama belli ki uçacak. Yani zor tutuyor kendini. Onu anlıyor trafik memuru ve yanına yaklaşıyor. Kız da biraz şey yapıyor, böyle numara yapıyor, bakıyor filan. Kız ahbaplık eder gibi yan yana gidiyorlar. Arabanın özelliği ivmesiz hız arttırabiliyor. Kız muzipliğini tamamlıyor, düğmeye basıyor, 180'den 350'ye çıkıyor hızı ve uçuyor. Şimdi trafik memurunun her tarafı sarılmış, kırılmadık kemiği yok. Hastanede anlatıyor, ne oldu diyorlar. Böyle kızla gidiyorduk yan yana. Sonra benim motosiklet hemen durdu diyor. Hemen durunca inip baktım diyor. 180 kilometre giden o şeyde inip bakarsa iyi ki kemik kırılmasıyla yetinmiştir. Bizim reformistlerin durumu da tam bunun gibidir. Avrupa gitti hakikaten ama biz durmuyorduk. Bizim yani şey yapınca bir kere o sanayi devrimi sırasında Osmanlı ekonomisi sanki o da devrim yapacakmış gibi gelişmekte olduğunu görüyoruz. Bilgilerimiz az ama o zaman mesela 18. yüzyıl Osmanlı ekonomisi 16. yüzyıl Kanuni devrinden çok ileri bir ekonomi.